Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan bir oyundan bahsedeceğim. Aslında çoğunuz biliyorsunuz bu oyunu. Euro Truck Simulator 3 diye geçiyor. Bu oyunda kasma sorunlar var. Video çekerken özellikle şu an gördüğünüz gibi ekran gidip geliyor, grafikler gidip geliyor. Ben normalde Ultra'da oynuyorum. Düşüğe aldığımız zaman kayıt yaparken hafifliyor. Bu grafiklerin gidip gelmesi, kaybolması ya da ekranın renklerin karışması düzeliyor. Az da olsa. Bazı arkadaşlar kasma probleminden bahsetmişler. Ben de o kasma sorunu olmadı. Tek kasma yan taraftan araba geçerken aynada kasılaraktan gidiyor. Ama normal zamanda akıcı şekilde gidiyor. Şu anda da siz de görüyorsunuz, oyunda hiçbir kasma falan yok. Ara ara kasmalar oluyor. O da bir defa iki defa. Oyunun donmasından, yanıt vermemesinden bazı arkadaşlar bahsetmişler. Diğer videoların altındaki yorumlardan okuduğum kadarıyla. Evet, oyun birkaç defa oynadıktan sonra, az sonra siz de göreceksiniz. Birkaç defa oynadıktan sonra donuyor ve yanıt vermiyor, geri kapanıyor. Nihayetinde yeni bir oyun. Bu bilgisayarda da çıkmış olsa, bilgisayar versiyonu da olmuş olsa yine aynı problemler yaşanacak. Çünkü yeni bir oyun, güncellemeler geldikçe bunlar yavaş yavaş giderilecek. Ben Ultra'da oynadığım zaman ekranı kesinlikle görmüyorum. Özellikle şu an yağmur yağıyor. Yağmurdan kaynaklı olaraktan da aslında bu grafiklerin gidip gelmesi oluşuyor. Güneşli havada bu şekilde olmuyor. En azından bu kadar olmuyor. Güncellemeler geldikçe sizlere yeni videolar çekeceğim. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.